Yaşlanmanın kaçınılmaz olduğu doğru olsa da, yaşlanma hızınız düşündüğünüzden çok daha fazla günlük alışkanlıklarınızla ilgili. Elbette genetik ve şans rol oynuyor, ancak yaptığınız sayısız küçük eylem var. Veya yapmayın ki bu da sessizce yaşlanma sürecini her geçen gün hızlandırır. Onlarca yıl boyunca genç kalmayı başaran insanları görmüş olabilirsiniz. Bazıları ise çok erken yaşta olduklarından daha yaşlı görünürler. Çoğu zaman fark kullandıkları lüks ürünlerde veya moda diyetlerinde değildir. Uymaları gerekenler hayatları boyunca benimsedikleri veya kaçındıkları küçük rutinlerdir. Stoacılar, özdenetim ve disiplinin bedeni etkilediğini fark etmişlerdi. Marcus Aurelius'un meşhur sözü şöyledir: Vücudunuz ruhunuzun taşıyıcısıdır. Zihninize gösterdiğiniz özeni ona da gösterin. Vücudunuza kötü davranırsanız ve zararlı alışkanlıklar geliştirirseniz bu güçlü bir hatırlatmadır. Yıllar geçtikçe size iyi hizmet etmesini bekleyemezsiniz. Bugünkü bölümde on kötü alışkanlığı paylaşacağım, yaşlanma sürecini hızlandıran ve vücutta aşırı yıpranmaya neden olan. Bazıları aşikardır, bazılarını ise farkında olmadan yapıyor olabilirsiniz. Ancak hepsinin sağlık ve refah üzerinde önemli etkileri vardır. onuncu alışkanlığınızı uygulamaya devam ettiğinizden emin olun. Çoğu zaman göz ardı edilen ama en tehlikeli olanlardan biri olabilir. Başlamadan önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Stoacılık ve esenlik hakkında öğrenmeye kanalda devam edebileceğinizi umuyoruz. Hadi başlayalım. bir. sekiz saatten az uyumak. Birçok insanın kendine söylediği yaygın bir efsane vardır. Birkaç saatlik uykuyla gayet iyi işlev görebiliyorum. Belki geceyi uyanık geçirdin ve oraya varmayı başardın. Ertesi gün kahve ve saf iradeye dayalı. Ama siz bunun bedeninizde yarattığı sessiz kaosu görmüyorsunuz. Yetersiz dinlenilen her gece erken yaşlanmaya doğru bir adım daha demektir. Stoacılar dengeyi anlamışlardı. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde şöyle yazmıştır. Kendinize iyi bakın ama yapmanız gerekeni yapın. Gerçeği biliyordu. Beden tamamen bitkinse güçlü bir zihin gelişemezdi. Kaliteli uyku eksikliği zincirleme reaksiyona yol açıyor. Kolajen üretimi etkilenerek cildin elastikiyetinin kaybolması, bu da daha derin koyu halkalara ve daha erken kırışıklıklara neden olur.
Zihinsel olarak konsantrasyon bozulur, hafıza zayıflar ve duygular kontrolden çıkabilir. En kötüsü de bu sürekli yorgunluğa alışmanız olabilir, uyku eksikliğinin asıl sorun olduğunu fark etmeden. Sorunun bir kısmı kültürümüzün geç saatlere kadar ayakta kalmayı, erken kalkmayı ve durmaksızın koşuşturmayı yüceltmesidir. Daha az uyumanın ne kadar motive ve üretken olduğumuzu gösterdiğine inandırıldık. Ancak gerçek tam tersidir. Daha az uyumak sizi daha güçlü yapmaz. Seni içten aşındırır. Vücudunuz sadece gece birkaç saat uyuyarak çalışacak şekilde tasarlanmamıştır. Sürekli olarak uykusuz kaldığınızda vücudunuz kronik stres durumuna girer. Kalp atış hızı artar, bağışıklık sistemi zayıflar, metabolizma yavaşlar ve iltihap artar. Zamanla tüm bunlar hastalık riskinin artmasına neden olur, kalıcı yorgunluk ve hatta erken ölüm. Evet, Stoacılar disipline önem verirlerdi ama asla sağlıktan ödün verme pahasına değil. Yorgun bir savaşçının etkili bir şekilde savaşamayacağını, bitkin bir liderin ise kötü kararlar alacağını anladılar. Sen de farklı değilsin. Eğer uykunuzu kaçırırsanız sonunda bedelini ödersiniz. O halde kendinize şunu sorun. Yeterince dinleniyor muyum yoksa farkında olmadan kendi çöküşümü hızlandırıyor muyum? Çözüm basit olabilir ancak gerçek bir kararlılık gerektirir. Dinlenmeye öncelik verin. Yatmadan önce ekranları kapatın, tutarlı bir uyku vakti rutini oluşturun ve vücudunuzun gerçekten ihtiyaç duyduğu uyku miktarına saygı gösterin. Eğer bunu kendi özgür iradenizle yapmazsanız, vücudunuz sonunda sizi buna zorlayacaktır ve o zamana kadar geri dönüşü olmayacak bir hasara yol açmış olabilirsiniz. iki. Kronik stres altında yaşamak. Vücudunuz stresle başa çıkabilir ancak yalnızca kısa süreli streslerle. Stres günlük bir gölge haline geldiğinde, zihninizde gizlendiğinde, sinirlerinizde, her kasınızda vücudunuz ister istemez yıpranıyor. Bu sadece zihinsel bir yorgunluk değil, vücudunuzun her hücresine işlenen fiziksel bir süreçtir, farkında olmadan yaşlanmanızı hızlandırır. Stoacılar dengeyi korumanın zihinle başladığını anlamışlardı. Epictetus bir keresinde şöyle demişti: sizi etkileyen başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğinizdir ve kesinlikle doğrudur. Stres, olayın kendisinden değil, o olayı nasıl yorumladığımızdan ve içselleştirdiğimizden kaynaklanır. Sürekli endişeliyseniz, gün geçtikçe çözümsüz sorunlar taşıyorsanız, vücudunuz kalıcı bir alarm moduna geçer. Kaslarınız gerilir, kan basıncınız yükselir, kalbiniz yarışır.
En kötüsü de beyninizin sürekli olarak stres hormonu olan kortizol salgılamasıdır. İlk başta bunu fark etmeyebilirsiniz. Ama zaman geçtikçe belirtileri aynada görüyorsunuz ve tüm vücudunuzda hissediyorsunuz. Kortizol kolajeni yavaş yavaş parçalayarak cildinizin sağlıklı ışıltısını kaybetmesine neden olur. Kırışıklıklar daha erken ortaya çıkabilir ve bağışıklık sistemi zayıflayabilir. Bu da kişiyi hastalıklara karşı daha duyarlı hale getirir. Kronik stres aynı zamanda göbek yağını ve iç iltihabı da besler, içten organlara zarar verir. Zihinsel olarak bir savaşı kaybediyormuş gibi hissediyorsunuz. Kaygı uykusuzluğa, uykusuzluk ise strese yol açıyor. Toplumumuz sürekli stresi genellikle normal olarak ele alır. Sürekli meşgul, endişeli ve gergin olmanın modern yaşamın bir parçası olduğuna inanıyoruz. Ama bu standardı yakalamaya çalışırken aslında kendimize çok erken kötülük yapıyoruz. Stoacılar içsel huzuru kendilerinde sorun olmadığı için değil ama kontrolümüz dışındaki şeyler hakkında endişelenmenin değerli zaman kaybı olduğunu fark ettikleri için. Eğer stresin sizi yiyip bitirdiğini düşünüyorsanız, kendinize şu soruyu sorun. Kontrol edemediğim endişeler uğruna sağlığımı feda etmeye değer mi? Hayat devam ediyor, endişelenseniz de endişelenmeseniz de. Çözebildiğinizi çözün, yapamadıklarınızı bırakın. Nefes almayı, bağlantıyı kesmeyi, yeniden odaklanmayı öğrenin. Eğer bugün stresi kontrol altına almazsanız, yarın vücudunuzda tahribata yol açacaktır. üç. Duman. Bazı alışkanlıklar arka planda yaşamı baltalar, o kadar sinsice ki çok geç olana kadar zararını fark etmiyorsunuz. Sigara içmek bu listenin başında geliyor. Etkisinden daha ağır basan hiçbir rasyonel gerekçe, hiçbir avantaj veya ödül yoktur. Her nefes ciğerlerinizi dumanla doldurmaktan çok daha fazlasını yapar. Vücudunuzu oksijenden mahrum bırakır, gençliğin kaybolmasını hızlandırır ve yaşam süresini kısaltır. Stoacılar zararlı dürtülerin kontrol altına alınmasının önemini vurgulamışlardır. Epictetus'un dediği gibi, seni inciten şeyden vazgeçemiyorsan onun kölesi olursun. Aslında sigara içmek insanları bir rutine köleleştirir. Her sigara içişinde vücutlarında görünmeyen izler bırakan. Bir sigara ne zararı olur diye düşünebilirsiniz. Ama tehlike tam da burada yatıyor. Zarar kümülatiftir, anlık değildir. Zamanla dolaşım zayıflar, cilt elastikiyetini kaybeder ve erken kırışıklıklar ortaya çıkar ve akciğerler zarar görür. İçeride kalp gereğinden fazla çalışıyor ve bağışıklık sistemi tehditlerle gerektiği gibi baş edemiyor.
Üzücü gerçek şu ki birçok sigara tiryakisi bunu biliyor. Ancak bırakma gücünü kaybettiği için sigarayı bırakmaya devam ediyor. Asıl sorun şudur. Bir alışkanlık size gerçek faydalar sağlamadan hayatınızı yönetiyorsa, kırmanız gereken bir zincir bu. Stoacılar gereksiz olandan vazgeçmeyi uyguladılar. Geçici zevklerin hiçbir zaman akla üstün gelmemesi gerektiğini anlamak. Sigara içmek, insanların ne kadar kolay bir şekilde sigaraya tutunabildiğini açıkça göstermektedir. Kendi kendini yok edici davranışlara onları incelemeden yönelmek. O halde kendinize şu soruyu sormalısınız. Gerçekten sigarayı sevdiğim için mi, yoksa nasıl bırakacağımı bilmediğim için mi içiyorum? Her sigara sadece bir duman bulutu değil, parmaklarınızın arasından kayıp giden bir yaşam kesitidir. Ve kaybedilen zaman bir daha geri gelmez. dört. Yeterince su içmemek. Vücudunuzun büyük bir kısmı sudan oluşur. Her bir hücre, organların ve sistemlerin işlevlerini yerine getirebilmesi için buna ihtiyaç vardır. Ama pek çok insan gün boyunca neredeyse bir damla bile içmiyor. Bu önemsiz görünen ihmal sessizce erken yaşlanmayı körüklüyor. Stoacılar alışkanlıklarınızın kim olacağınızı şekillendirdiğine inanıyorlardı. Marcus Aurelius bunu özlü bir şekilde şöyle ifade etmiştir. Tekrar tekrar yaptığınız şeyler kim olduğunuzu tanımlar. En temel biyolojik ihtiyacınızı ihmal etmeniz sonunda görünüşünüze yansıyacaktır. Enerji seviyeleri ve genel sağlık. Bir ev bitkisini düşünün. Yeterince su almazsa yaprakları solar, renkleri solar ve kırılganlaşırlar. Aynı mantık cildin susuz kalması durumunda da geçerlidir. Donuklaşır, pürüzlenir ve kırışmaya meyilli hale gelir. Ama aynada gördüğünüz en kötüsü değil. İçeride susuzluk kanın koyulaşmasına neden olur, bu da kalbin daha fazla çalışmasına yol açar. Beyniniz yeterli oksijen alamıyor olabilir, bu da yorgunluğa ve konsantrasyon eksikliğine yol açabilir. Metabolizmanız yavaşlar ve organlarınız toksinleri etkili bir şekilde atamaz. Tüm bunlara rağmen kimsenin tek bir bardak bile içmediği bir dünyada yaşıyoruz. Gün boyunca su içiyorum ama kahve, soda ve şekerli içeceklerden vazgeçemiyorum. Geçici tatların peşinde koşarken bizi gerçekten yaşatan tek içeceği görmezden geliyoruz. Stoacılar sadeliği benimsediler ve öze odaklandılar. Cildinize bakım yapmak için illaki süslü losyonlara veya mucizevi kremlere ihtiyacınız yok. Bazen ihtiyacınız olan tek şey sudur. O halde kendinize şu soruyu sorun. Vücuduma hak ettiği nemi sağlıyor muyum?
Eğer cevabınız hayırsa, bugün değişimi yapın. Yanınızda bir şişe su taşıyın, sabah kalkar kalkmaz bir bardak, yemeklerden önce de bir bardak su için. Susayana kadar beklemeyin. Susadığınızda zaten susuz kalmış olacaksınız. Sonuç olarak parlak bir cilt, güçlü bir vücut ve berrak bir zihne ulaşmak genellikle en basit eylemle başlar. Yeterli su içmek. beş. Çok fazla kafein tüketmek. Her şey gayet zararsız bir şekilde başlıyor. Enerjinizi artıracak bir sabah kahvesi. Ama zaman geçtikçe bir fincan iki veya üç fincana dönüşüyor ya da beş, ta ki onsuz çalışamayacağınızı hayal edene kadar. Stoacılar dış etkenlerin bizi kontrol etmesine izin vermememiz konusunda uyarıyorlardı. Epictetus, bir şeyden vazgeçemeyen bir kişinin ona hakim olan gerçek anlamda özgür değildir. Ancak milyonlarca insan kahvesiz bir gün geçiremez, yorgunluğu tedavi etmek yerine onu maskelediklerinin farkında değiller. Kafein size enerji vermez, sadece kendi rezervlerinizden enerji almanızı sağlar. Yorgunluğu ortadan kaldırmaz, sadece o hissi erteler. Zamanla vücut borcunu tahsil eder, böbrek üstü bezleri yorulur, sinir sistemi aşırı uyarılır, cilt kurur, uyku düzeni bozulur. Bunu bir gecede göremeyebilirsiniz. Ancak er ya da geç kırışıklıklar daha erken ortaya çıkıyor, kronik yorgunluk başlıyor ve stres artıyor. Toplum kafeini üretkenliğin sembolü haline getirdi. Yani eğer içmiyorsanız yeterince çalışmıyorsunuz demektir. Ama gerçek şu ki, eğer sadece gününüzü atlatmak için bile kafeine ihtiyacınız varsa, asıl sorun kahve eksikliği değil, dinlenme eksikliğidir. Stoacılar ılımlılığı ve özdenetimi savunuyorlardı. Eğer gününüzü birkaç fincan kahve içmeden geçiremiyorsanız, sıradan bir alışkanlık değil, bir bağımlılıkla karşı karşıyasınız demektir. Ve bağımlılığın her türlüsü sessizce hayatınızın iplerini çekebilir. Eğer kahveniz olmadan üretken olamayacağınızı düşünüyorsanız, bırakmanın zamanı gelmiş olabilir. Önemli olan aniden bırakmak değil, yavaş yavaş kendinizi serbest bırakmak ve vücudunuzu dinlemektir. Kendinize dinlenme, su alımı ve sisteminizi daha sağlıklı yollarla besleme fırsatı verin. Sürdürülebilir enerjinin bir bardakta bulunmadığı doğrudur. Bakımlı bir gövdededir. altı. Düzenli egzersizi ihmal etmek. İnsan vücudu hareket etmek için yaratılmıştır. Aktif olduğunuzda tüm kaslarınız, eklemleriniz ve organlarınız daha iyi çalışır. Maalesef modern hayat durmadan oturmayı normalleştirdi ve minimal hareket egzersizi kuraldan ziyade istisna haline getirir.
Sessiz hasarın başladığı yer burasıdır. Yaşlanma sadece takvim bir yıl daha ileri gidiyor. Fiziksel sınırlarımızı zorlamayı bıraktığımızda hızlanır. Her seferinde yürüyüşe çıkmak veya herhangi bir hobi edinmek yerine kanepeyi tercih ediyorsun. Aktif olmak yerine hareketsiz kaldığınızda vücudunuzun canlılığının azalmasını hızlandırırsınız. Stoacılar zihin ve bedenin derin bir bağ paylaştığını kabul etmişlerdi. Disiplini hem zihinsel hem de fiziksel olarak ele aldılar. Marcus Aurelius'un kendisi düzenli fiziksel rutinler gerçekleştiriyordu. Çünkü disiplinli bir zihnin yetenekli bir bedene bağlı olduğunu. Bir kere hareket etmeyi bıraktığınızda düşüş yavaş yavaş ama kaçınılmaz olur. Kaslar zayıflar, dolaşım yavaşlar, metabolizma azalır, kemikler yoğunluk kaybeder. Birçok kişi bunun normal yaşlanma olduğunu düşünüyor ama çoğu zaman bu sadece hareketsiz bir hayat sürmenin sonucudur. Sorunun bir kısmı egzersizi nasıl algıladığımızla ilgili. Kimisi bunu bir angarya olarak görüyor. Kimisi de zamanlarının olmadığını düşünüyor. Ancak fiziksel aktiviteyi şimdi ihmal etmek, gelecekte tutukluk, ağrı ve enerji azalması gibi sorunların da artması anlamına geliyor. Stoacılara göre beden eğitimi bir tür özdenetim biçimiydi. Bunu sadece görünüş için değil, hayatın zorluklarına karşı dirençli kalmak için yaptılar. Sürekli zorluklarla dolu bir dünyada yaşayanlar bile onlar bedenlerine bakmaya